Merhaba, çok güzel bir akvaryumunuz var ama balıklarınız ölüyor. Peki neden olabilir? Hiç düşündünüz mü? Eminim hepimiz bu sorunla karşılaşmışızdır. Eğer söylediklerimizi yaparsanız balıklarınız uzun yıllar yaşamaya devam edecektir. Başlamadan önce videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi sizlere balıklarınızın neden ölebileceği ile ilgili 10 temel bilgiyi açıklayacağız. Hadi başlayalım. Aşırı ve yanlış beslenme. Balıkların da diğer tüm canlılar gibi bir yeme kapasitesi vardır. Ayrıca çok fazla yem verirseniz akvaryumun su kalitesi de bozulacaktır ve bu durum balıklarınız için öldürücü olabilir. Bu nedenle balıklarınız için yeteri kadar yem vermeniz gerekir. Unutmayın, balıklarınız fazla yem verince büyümezler. Ayrıca diğer bir yanlış ise balıklara yanlış yem vermektir. Otçul bir balığa etçil bir yem verirseniz onu kaybedebilirsiniz. Aman dikkat! Agresyon. Evet, yanlış duymadınız. Agresif balıklar besliyor olabilirsiniz. Agresif balıklar akvaryumdaki diğer balıklara saldırıp öldürebilir. Ne kadar psikopat balıklarım var diye düşünmeyin. Herkesin başına gelebilir. Özellikle ciklet türü balıklar agresiflikleriyle ünlüdür. Bu tarz balıkları besleyecekseniz boylarının birbirleriyle aynı olmasına lütfen dikkat edin. Akvaryumun bakım eksikliği. Evde bir akvaryum kurmaya heves ettiniz. Her şey çok güzel. Kumları, çakılları, filtreleri, her şeyi koydunuz. En son balıkları da edindiniz. Geriye sadece onları izlemek mi kaldı? Tabii ki hayır. Akvaryumunuzun düzenli olarak filtre temizliği ve su değişimleri gibi rutin bakımları vardır. Eğer bu bakımları aksatmaya başlarsanız balıklarınız çok çabuk ölürler. Unutmayın, her güzelliğin bir kusuru vardır. Ekipman arızası. Günümüzde tüm elektronik cihazlar elbet bir gün bozulur. Belki aldığınızdan bir hafta sonra, belki de bir yıl sonra. Akvaryumdaki ekipmanlarınızı sürekli kontrol edip çalıştığından emin olun. Filtrenizin sağlıklı bir şekilde çalışması balıklarınıza temiz bir ortam sunar. Aksi takdirde hastalanıp ölebilirler. Yine aynı şekilde ısıtıcınız da çalışmazsa 29 derecede yaşaması gereken balığınızı soğuk bir suya maruz bırakabilirsiniz.
Pis ellerle akvaryum suyuna dokunmak. Emin olun, hepimiz akvaryum suyuna elimizi sokmaya bayılırız. Bayılmasak da bile bu zorunlu nedenlerle de olabilir. Ama ellerimiz pisken akvaryuma elimizi sokarsak balıklar için öldürücü olabilecek bakteri ve mikropları suya karıştırabiliriz. Bu nedenle akvaryuma elimizi sokmadan önce elimizi yıkayıp iyice kuruduğundan emin olalım. Zaten bu koronalı günlerde hepimizin elini yıkadığını düşünüyorum. Yeni balıkları akvaryuma alıştırma. Evet, akvaryumumuz hazır. Hemen balıkları içine atalım. Durun, sakın yapmayın. Balıklarınızın yeni suya adapte olmaları gerekir. Unutmayın, onlar yeni bir eve taşınıyorlar. Öncelikle aldığınız balıkların olduğu poşeti kapalı olacak şekilde suyun üstüne bırakıp yarım saatle bir saat arası bekletin. Bu, akvaryumdaki suyla poşetlerin sıcaklıklarının eşitlenmesini sağlayacaktır. Daha sonra poşetin içindeki balığınızı içindeki su ile birlikte bir kovaya dökün ve üstüne 15'er dakikada bir azar azar akvaryumun suyundan ekleyin. Bir saatte bunu yaptıktan sonra balıklarınızı yeni evlerine koyabilirsiniz. Yanlış balıkları bir araya getirmek. Maalesef akvaryumunuza her istediğiniz balığı koyamazsınız. Örneğin Japon balığı ile lepistes aynı akvaryumda olmaz. Çünkü biri görece soğuk su severken diğeri sıcak su sever. Yine ciklet türleri diğer türlere saldırıp onları öldürebilir. Balık almadan önce hangi türlerin birbirleriyle yaşayacağını öğrenip ona göre seçim yapmalısınız. Akvaryumun kapağının olmaması. Akvaryumda uslu uslu yüzen balıklarınızın aslında ne kadar iyi bir uzun atlamacı olduğunu bilseniz gözlerinize inanamazsınız. İşte tam da bu sebeple akvaryum alırken kapaklı olmasını tercih edin. Aksi takdirde sabah kalktığınızda yerde yatan en sevdiğiniz balığınızla karşılaşabilirsiniz. Ben bu hataya eskiden düşmüştüm ve yerde bir pirana balığımı yatarken buldum. O yüzden ben yaptım, siz yapmayın.
Hastalıklar. Maalesef balıklar da bizim gibi hastalanırlar. Ancak bizlere nazaran balıkların hastalıkları genelde ölümle sonuçlanır. Genellikle suyun kalitesinin bozulması ya da akvaryuma yeni koyulacak bir balıkta hastalık olması tüm balıklarınızı etkileyebilir. Bu nedenle akvaryumunuzun bakımlarını iyi yaptığınızdan kesinlikle emin olun. Stres. Balıkta stres mi olur ya demeyin. Bal gibi oluyor. Akvaryuma yeni koyduğunuz bir balık stres olabilir. Ayrıca akvaryumun ışık ayarına da dikkat edin. Akvaryumunuza balıkların saklanabileceği şeyler koyun. Unutmayın, onların da bir özel hayatı var. Sizlere akvaryumdaki balıklarınızın daha uzun yaşaması için gereken 10 önemli bilgiyi paylaştık. En önemlisi de onlara düzenli bakabilmek. İçinde keyfi yerinde balıklar bulunan akvaryumları izlemekten daha keyifli ne olabilir ki? Bugünlük de bu kadar. Lütfen videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.